Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere IPTV Smarters Pro'dan bahsedeceğim. Bu IPTV Smarters Pro nedir derseniz IPTV'lerinizi oynatabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. IPTV ne derseniz ben tasrif etmesem de kaçak yayın yapan, yani futbol maçlarını izleyebileceğiniz, canlı yayınları izleyebileceğiniz bir üyelik arkadaşlar. Bu üyeliği satıyorlar. Bir para karşılığında alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Uygulamayı açayım size arkadaşlar. Uygulama normalde şu şekilde gelir size arkadaşlar. Buradan liste adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Kendi adınız da olabilir bu. Buradan username kullanıcı ismine aldığınız IPTV uygulama satan satıcının yaptığı kullanıcı adı, şifreyi ve URL'yi girip giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce giriş yaptığım için size oraları göstermedim arkadaşlar. Burada Live TV var, Movies var, Series var. Canlı yayınlar, filmler, diziler arkadaşlar. Canlı yayınlara girdim. Burada Şey Sports var. D Smart'ın spor kanalı var. TV Show var arkadaşlar. Mor Paket var arkadaşlar. Mor Paket'in kanalına girdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bu birinci kanalı. İkinci kanalına da gireyim sizin için. İkinci Mor Paket 2 arkadaşlar. Mor Paket'in ikinci kanalı. Mor Paket üçüncü kanalına geçiyorum arkadaşlar. Bu da Mor Paket 3. Bu göstermemesi benim bilgisayarımla kaynaklı olabilir arkadaşlar. IPTV sağlayıcısıyla ilgili de olabilir arkadaşlar. Evet, Mor Paket 4'e geçtim arkadaşlar. Mor Paket 4.
Mor Paket 4 de güzel gösteriyor arkadaşlar. Benim bilgisayarımın performansına bağlı olarak donuyor arkadaşlar. Normalde videoda çektiğimden kaynaklı da donuyor olabilir ama normalde akıcı bir şekilde seyredebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu maçta canlı yayınmış arkadaşlar. İstediğiniz gibi bir IPTV satın alarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. TV Show'un spor kanallarına giriyorum arkadaşlar. TV Show 1 Full HD'ye girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde gösteriyor. Dolmasına kafanızı takmayın. Bu benim bilgisayarımla alakalıdır arkadaşlar. Yani sizde böyle dolma kasma olmaz. Sonra Smart Spor'a bakıyoruz arkadaşlar. Birinci kanal açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da ikinci kanalı. Eurosports. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta bu da canlı yayında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eurosport 1'de Eurosport 2'de canlı bir şeyler var arkadaşlar. Açıp yani bir para karşılığında üye olup giriş sağlayabilirsiniz. Ş Sports'a bakıyoruz arkadaşlar. Ş Sports 1 yine gösteriyor arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi. Ayrıyetten siz buraları, ben buraları açık bir şekilde göreceğim ama siz buraları gri yani flulanmış bir şekilde göreceksiniz. O da telif yememek için yaptığım bir sistemdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı kanalın ikincisine geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikincisi de açıldı. Ş Sports 2 de açıldı. Diğerleri maç saatinde açık oluyordu. O yüzden giriş yapmadım arkadaşlar. TRT'nin spor kanalı arkadaşlar. Tabi Spor.
Gördüğünüz gibi bu gösteriyor arkadaşlar. Diğer 2, 3, 4, 5, 6 gösterme. Çünkü şu anda maç yok. Onlara hiç giriş yapmıyorum. Fil Spor'a da giriş yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü orada da maç saatinde aktif oluyor. Yerel spora girdiğimde burada TRT'nin spor kanalı var iki tane. Birincisi gösteriyor gördüğünüz gibi. İkincisi TRT Spor Yıldız'a bakıyoruz arkadaşlar. NBA TV var, A Spor var, FB TV var. Bir sürü kanal var arkadaşlar işte. Buradan da çıktım. Maç özetlerinde de UEFA Avrupa Ligi maç özetleri var dört büyüklerin ve Lig Trendyol Süper Lig maç özetleri de var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Açıp izleyebilirsiniz sıkıntısız bir şekilde. Mor Paket'in sinema kanalları arkadaşlar. Bunlar da harika bir şekilde gösteriyor. 2 Full HD'ye giriyorum. Mor Paket Box Office 2. Mor Paket Box Office 3'e giriyorum arkadaşlar. Mor Paket Movies Aksiyon'a giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da güzel bir şekilde açıldı. Mor Paket Movies Aksiyon 2 HD'ye giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da açıldı. Daha fazla yapmayacağım. D Smart'ın sinema kanalları arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu da harika bir şekilde işliyor. Bunlara da çok giriş sağlamayacağım arkadaşlar. TV Show'un sinema kanalları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi.
Bunların hepsi çalışmaktadır arkadaşlar. Buraları çabuk geçiyorum o yüzden. Relax TV terapiye girmeyeceğim arkadaşlar. Relax TV 7/24 7/24. Burada var, Kurtlar Vadisi var. Flash var. The Walking Dead var. Black Mirror var. Bunlar 7/24 canlı yayındır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Lupin var. La Casa de Papel var. Deli Yürek var. Ya Yılan Hikayesi var. Konuşanlar var. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Ulusal TV, TRT 1, TRT 2, ATV, Show TV. Gördüğünüz gibi bütün kanallar oynamakta arkadaşlar. Ulusal Full HD'ye girmiyorum. Onda da aynı kanallar var. Karasal TV HD'ye giriyorum. Karasal Top burada müzik kanalı arkadaşlar. Ya da normal karasal yayın yapan kanal. İşte haber kanalları var. TRT'nin haber kanalı var iki tane. Pardon, biri TGRT Haber, biri TRT Haber. Gördüğünüz gibi işliyor arkadaşlar güzel bir şekilde. Burayı da buradan da çıkıyorum. Borsa kanalları ve diğer kanalları giriş yapmıyorum arkadaşlar, videonun uzamaması açısından. Direkt Movies filmler kategorisine girdim. Buradan istediğiniz kategoriyi seçip izleyebilirsiniz. Buraları çabuk geçiyorum ama her türlü film, dizi açılıyor arkadaşlar. Seriye girdim. Burada mavi paketin kanal dizileri var. Türkiye'de Prime diye geçen Sarı paket var arkadaşlar. Plus diye geçen Türkiye'de. Kırmızı paketin yerli dizisi, kırmızı paketin yabancı dizisi. Yabancı dizi dediğine bakmayın, Türkçe dublajdır arkadaşlar. Yani Türkçe dublajı da vardır. Haberiniz olsun. Güncel diziler. Mor paketin Connect'i var arkadaşlar. Yani mor paketin platformunda paylaşılan diziler veya da filmler burada da var. TV Plus var, tabi var. Game var. Apple TV, Elma Logolu TV'nin yine var. Bu kadardır arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.